Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltımı yaptım, uyandım. Bugün çıkışım olacak. Böyle <laughs> size şöyle manzarayı göstereyim. Hemen manzaram Erciyes Dağı'na bakıyor arkadaşlar. Yani Erciyes Dağı çok güzel bir şekilde gözüküyor buradan. Böyle bir vloglayayım dedim bugünümü. Bugün çıkış var. 2-3 saat sonra, 3 saat sonra falan çıkacağım işte. Dışarıda da vlog çekebilirim aslında size. Kayseri vlogu değil de <laughs> bir günün vlog çekebilirim yani. Kayseri vlogu çünkü çektim size, o yüzden. Böyle Erciyes Dağı'na bakıyor, çok güzel. Baksanıza. Yani manzaram tam Erciyes Dağı var. Şöyle. Evet, bir dakika. Şöyle Erciyes Dağı. Çok sıcak bu arada, klimayı açacağım ben. Şu abur cuburlarım var. Bunları nasıl bitireceğim bilmiyorum. Bu kadar abur cubur niye alıyorsun? Sıcak hava geliyor sanki. Anlamadım ki arkadaşlar. Bunlar ne oluyor tam olarak hiç bilmiyorum. Evet. Işık çalışmıyor şey. Işık çalışmıyor. Şimdi televizyonu açayım, bir şeyler falan yapayım. Böyle vloglayayım dedim size. Yani vlog çekmiş olayım diye <laughs> düşündüm. Zaten çıkacağım ya, o yüzden arkadaşlar. Şöyle dinleneyim birazcık. Bu arada telefonumun şarjı hakkında size bahsedecektim. Telefonumun şarjı arkadaşlar dolmuyor. Dolmadığı için de şey olarak yani telefonum doluyor aslında şarj ama yavaş doluyor. Yavaş dolduğu için de mesela koyuyorum 6-7 saat falan doluyor. Yani bunu iki video çektim. O iki videoda da bahsettim. Ama o iki videoyu sildiğim için yüklememe kararı aldım. O sebeple size şimdi tekrardan söyleyeyim. Çünkü yüklemediğim için bilmiyorsunuz. Telefonumda sıkıntı yaşıyorum. İşte yeni bir telefon aldım arkadaşlar. <laughs> O yüzden birazcık sıkıntıya girmiş olabilirim ama sorun yok. Sıkıntı yok yani. İşte dediğim gibi yeni bir telefon aldım. Yani en ucuz dokunmatik telefonu aldım. Akıllı telefonu aldım. Öğrenci olmam hasebiyle de zaten biliyorsunuz.
O yüzden iki tane, yani şu an iki tane telefonum var benim. Bu zaten şarjı az da olduğu için bunu YouTube videolarımda kullanacağım genel olarak. YouTube videolarımı çekerken falan kullanırım. Ama şeyde yani diğer telefonumla da bunun şarjı çabuk bittiği için yani bir iletişim sağlarım ya da işte herhangi bir iletişimde WhatsApp'ta ya da başka şeylerde onu kullanırım büyük ihtimalle. Zaten hattımı takarsam direkt oluyor. O şekilde arkadaşlar. Bu telefonun dediğim gibi şarjı çabuk bitiyor ve bunun hem şarjı çabuk bitiyor bir de sürekli bozulduğu için yaptırdık. Yani sürekli sürekli yaptırıldı. Hala yani sıkıntı yaşıyorum. Mesela dün şarj makinesi alacaktım. Çok yüksek fiyatı yani pahalı bir şarj makinesiydi. Almadım. Çünkü denemedik de zaten paketi açılmıyormuş diye denetmediler ama onu alsam bile bunun şarjı dolacak gibi hiç durmuyor yani. Şarjı yine de yani şarj soketinde sıkıntı var. Kaç defa yaptırdık ama bir türlü düzelmiyor. Ben anlamadım niye <laughs> düzelmiyor bu. Bir yıldır da bana sıkıntı çıkarıyor. 3 yıldır falan kullanıyorum bu telefonu. Bu arada Trendyol'dan aldım ben. Trendyol'dan Malezya mı? Malezya menşeli bir telefon. Yani bir yıldır falan bana bayağı sıkıntı çıkarıyor. Niye bilmiyorum ama çok sıkıntı çıkarıyor. O yüzden yeni telefon aldım dediğim gibi. Bunun şarjını takıyorum mesela. Hiç şarjı yoksa 5 saatte 6 saatte falan dolduruyor en az. En çok da 22 saate falan kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bir gün yani. Bir gün telefonsuz durabiliyorum. Bazen oluyor ki mesela ailemden falan görüntülü konuştuğum oluyor gurbette okuduğum için. Mesela şarjım full bitiyor. Telefonumu tekrar şarja takmam gerekiyor. Böyle sorunlar yaşıyorum. O yüzden yeni telefon almış oldum. Hem daha iyi oldu. Yani kamerasını da kullanırım onu size. <laughs> Merak ediyorum kamerasını da bu arada. 3 yıldır bunu kullanıyordum. İşte onun öncesinde de yine kötü bir telefon kullanıyordum. Onun öncesinde iyi bir telefon kullanıyordum. O da bozulmuştu falan. Onun öncesi de yok <laughs> zaten. Kullanmıyordum. Yani küçüktüm, çocuktum, o yüzden kullanmıyordum. Ama dediğim gibi yeni bir telefon iyi olur. Çünkü bu telefondan sıkıntı yaşıyorum hani. Öyle arkadaşlar işte size de söyleyeyim dedim. Dün de biraz açıkçası dünüm nasıl geçti? Dünden de bahsetmek istiyorum biraz. Dün nasıl geçti? Dün biraz sanki böyle stresli bir gündü ve zaten yani pek bilmiyorum. Mutlu olduğum bir gün değildi dün. Biraz şey oldu yani benim için.
Stresli, bol stresli bir gündü yani. Pek hatırlamak istemiyorum. Duygularımı da ifade edemiyorum. Şu an zaten öyle çok fazla ifade edemiyorum. Son günümü de vloglayayım dedim burada. Çünkü sınavım falan var. Okula başlayacağım. Okul var. Bu şekilde <laughs> olacak. Bu vlogu da ne zaman yüklerim bunu da bilmiyorum. <laughs> Bir günüm vlog. Bir günüm vlog. Böyle işte arkadaşlar, kaldığım yerde böyle bir yer. İşte şöyle göstereyim size. Şöyle bir yer. Şöyle televizyonu falan var işte şurada. Şu oturma şeyi var böyle. 3 gün işte 2 gece 3 günlük burayı şey yaptım öyle. Yani bana göre iyiydi yani böyle bu şekilde. Kayseri Erciyes'e bakıyor manzarası falan. Bu arada Erciyes'te kar var. Gördüm ben. <laughs> Hemen tekrar bakıyoruz. Evet var yani. Bariz var kar yani orada. Evet. Çok güzel. Bak size de göstereyim hem de. Baksanıza kar var yani. Burada tatil bile yapılır. Mesela yazın dün aklıma ne geldi biliyor musunuz? Yazın kafayı yerse bir insan falan diyormuşum. Yani yazın belki biraz değişik olan insanlar vardır. Mesela havanın sıcaklığında kar tatili yapmak isteyebilir mesela. <laughs> Anladınız mı? Bu çok komik geliyor bana nedense. Çünkü hava sıcak olduğu için mantıksal olarak. Her şeye mantık açısından bakıyorum. <laughs> Baksanıza kar olduğu için burada tatil de yaparlar insanlar. Absürt olacak ama olabilir. Neden olmasın değil mi? Kar var. Burası sıpsıcak yanıyoruz. Orada kar var. Coğrafya bilgim. Coğrafya olarak <laughs> aslında coğrafyam iyi benim bu arada. Yani coğrafya bilgime güveniyorum. <laughs> Orada kar var, burası sıcak. Yani iki üniversite okuyan birisi olarak bunu düşünüyorum. Yani orada kar var, burası sıcak normal olarak. Bunun bilim şeyini düşünüyorum. Eğitim şeyini düşünüyorum. Anladınız mı? <laughs> O tarafını düşünüyorum yani. Şimdi bakalım. Kayseri genel olarak güzel bir yer bu arada. Yani ben çok beğendim. Bir de çok böyle konutlar falan çok fazla var gördüğüm kadarıyla burada yapı falan. İlk defa bu arada Kayseri'de kalıyorum. Ben hiç kalmadım çünkü Kayseri'de. İlk deneyimim yani. Çok konut falan fazla var yani. Öyle yani düşüncem böyle çok konutlu bir yer. Ama güzel yerleri de vardır elbette. Mesela Erciyes güzeldir diye düşünüyorum yani. Ama konutları çok fazla olan bir yer yani. Yozgat'ta mesela bu kadar konut yok. Ama burada fazla var bayağı. Öyle işte. Burası fazla konutlu bir yer.
Öyle arkadaşlar. Şimdi ben abur cuburları sığdıracak bir yer yok açıkçası. Nasıl yapsam, nasıl etsem düşünüyorum. Şu poşetin birine doldursam mı acaba? Bir tane poşetim var aslında. Buna doldursam, yani yemediğim şeylere o poşete doldurayım. Havalimanında yerim çünkü israf olmasın. Boşuna para verdim yani. Günaha girmeyelim <laughs> durduk yere. Bu abur cuburları öyle poşete koyarım. Hallederim ya o şekilde. Aynen o şekilde yapayım ben en iyisi. Bu arada öğle yemeğini düşünemedim. Öğle yemeğinde çiğ köfte yerim herhalde. Çiğ köfte mi yesem? Çiğ köfteyi yaptırayım bence. Çiğ köfte dürüm falan. Su falan da alırım. Çiğ köfte falan yaptırayım. Direkt gideyim bence ya havalimanına. Havalimanında bekleyeyim. Biraz daha bir tık daha rahat bence havalimanı. Dediğim gibi direkt bineyim gideyim. Çünkü havada çok sıcak, havalimanı en azından biraz daha iyi yani bu konuda bence. O yüzden öyle yapayım. Şu şeyi çok beğendim bu arada. Bu ne bilmiyorum. Eserin ismi falan yazıyor mu? <laughs> Eserin adı ne? Eserimizin adı. İsmi de yazmıyor. Böyle bir tane tablo. Şu iklim aktivistleri böyle şey yapıyor. Böyle videolarını falan görüyorum. Çok garip. Şöyle bir poz. <laughs> Ve şuraya da bir poz. Bu da burası neresi ya? Burası Kayseri'dir galiba. Yok ya, burası İstanbul. Galata Kulesi var orada. Orası İstanbul. Dur, Galata Kulesi'ni göstereceğim. Burada. Galata Kulesi. Böyle işte arkadaşlar. Benim vlog bu şekil yani. Şöyle bir Lipton Ice Tea link aldım bu arada. Çocukluğum aklıma geldiği için bir link alayım dedim. Bunu açıp içeyim. Zaten çok sıcak hava ya gerçekten. Bu ne sıcak ya. Ne oluyor böyle? Sıcak hava. Aşırı sıcak. Bu arada kilo vereceğim arkadaşlar ya. Zaten yazın bir tempoya girmeyi düşünüyorum ben genel olarak. Mesela yazın bir tempoya girip Çocukluğum aklıma geldi. Yazın bir tempoya girip kilo vermeyi düşünüyorum. Baksanıza gıdım falan da çıktı, farkındayım ya. Gıdık hiç sevmiyorum bu arada. Göbek de sevmiyorum. Gıdık da sevmiyorum. Sevmediğim iki şey bunlar. Göbek ve gıdık. Başka vücudum iyi böyle. <laughs> Göbek ve gıdık sevmiyoruz. Neyse, linkimizi içelim, çocukluğumuzu hatırlatan. Bu arada size bir şey diyeceğim. Var ya 2 gündür ben buranın camlarını kapatmışlar. Camları yani sandım açılmıyor. Ama öyle bir şey mümkün olamaz. Ama 2 gündür falan camları açmadım. Zaten burada bulunmadığım için çok fazla. Hani sürekli dışarıdayım. Sadece uyumak için geliyorum buraya, öyle söyleyeyim. Öyleydi yani. Bugün gideceğim için toparlanacağım. O yüzden dışarı çıkmadım. Ama uyumak için falan geliyorum olduğu için bugün mesela burada durdum. Fark ettim ki havasız. 2 gündür camı açmamışım. Dedim bu camı açmamakta bu kadar dün kötü oldum falan, böyle tıkandım uyuyacağım zaman falan, burnum falan çok kötü oldu. Dedim bu camı niye açmıyorum ben? <laughs> Camı açayım falan diye düşündüm. Camı açtım. Sonra düşündüm burası da gerçekten mesela Kıbrıs çok sıcak arkadaşlar ama burası da yani burada da yine bir tık sıcak yani. Hani Kıbrıs daha sıcak ama bu Kıbrıs'ın bir tık altı olabilir buranın sıcaklığı ama yine de çok sıcak burası da. Hatta ben dün arabadayken, arabaya bindim işte, arabadayken taksi yani dediğim araba. Bindim. Baktım hani çok sıcak, klima çalışmıyormuş. Taksinin işte camını açtım. Araba hızlı ilerliyor ama yine de sıcak hava üflüyor suratıma. Ya dedim buranın sıcaklığı Kıbrıs'tan bir farkı yok mu falan diye düşündüm ya. Çünkü soğuk hava üflemiyordu. Bayağı böyle sıcak çünkü. Bir de hızlı gittiği halde sıcak hava geliyor sürekli. Aşırı sıcaktı. Bugün de yine sıcak bu arada. Burası bayağı sıcak bir yer. Ne anlatacaktım size? Bir şey anlatacaktım. Telefonum o şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi, az önce anlattığım gibi. Bir şey anlatacaktım. Bu arada ben 15 tatile Ikea'ya gittim. Bunu da 2 videomda anlattım ama sildiğim için tekrar anlatıyorum maalesef. Tekrar anlatmak zorundayım. Onların da görüntü kalitesi çok kötüydü ve çok kötü duruyordu tipim. O yüzden <laughs> dedim bu şekilde olmaz. Hani onu atmayayım falan diye düşündüm o iki video. Bir de öyle aceleyle çekilmiş bir video gibi duruyordu ikisi de. Hiç gerek yok aceleye dedim. Bunu zaten sakince anlatırım ben dedim. O yüzden Size sakince anlatmak istedim. Böyle 15 tatil arkadaşlar Ikea'ya gittim ve yani ben mesela şu sıralar evlilik düşünen birisi değilim. Zaten birisi de yok hayatımda şu an yani. Evlilik düşünen yani genç olarak mesela şu an mesela birisi olsa hayatımda evlilik düşünsem ben kendi kafayı yerim herhalde. Gerçekten Allah yardım etsin diyorum şu an evlenecek olanlara, gençlere şu an. Yani benim şu an öyle bir düşüncem yok. Şu 5 sene içinde falan da öyle bir düşüncem yok. Çünkü okulum falan var. O yüzden. Ya tabii nasip neyi getirir bilemem ama şu anlık bir düşüncem yok dediğim gibi bu yıl içerisinde. Ne oldu biliyor musunuz? Ben 15 tatilde bunu size anlatmadım. Bunu kimseye anlatmadım. <laughs> 15 tatilde işte Ikea'ya gittim. Velhasıl kelam. Ikea'ya gittim. Ikea'da bir tane yani öyle bakıp çıkıyorum genelde. Böyle geziyorum falan, tozuyorum. Annemle beraber geziyorduk o sırada işte. Baktım böyle bir tane arkadaşlar <laughs> bir tane mutfak dolabı gördüm. Tamam, çok beğendim ama mutfak dolabını aşırı beğendim. Yani ben böyle yani estetik şeyleri zaten mimarlık istediğimden dolayı da böyle hani estetik şeyleri falan çok beğeniyorum. Hani eşya olarak da bina olarak da her türlü şeyde sanat olarak yani çok böyle duruşunu falan o tarz şeyleri çok beğeniyorum. Çok farklı bir yani mutfak dolabıydı. Hoşuma gitti böyle sadeliği, şıklığı böyle şey yani çok tam bana hitap eden bir mutfak dolabıydı. Ama tabii benim yani böyle şeylerde bezim olmadığı için evlilikte falan öyle şu anlık hani hiçbir şekilde bezim yok yani. O yüzden öyle bezim olmadığı için ama sadece bakıyorum hani çok beğendim ve yani normalde fiyatına da bakmam ama dedim bir fiyatına bakayım ne olacak falan dedim. 15 tatilde daha Şubat'ta yani. Söylemedim bu arada, <laughs> onu anlatmadım. Neyse işte baktım fiyatına. Ne göreyim arkadaşlar? Sadece mutfak dolabı 90 bin lira ve ben şok oldum yani 90 bin lira mı ne falan. Ortada masası vardı, masasıyla beraber. Dedim o zaman hepsi 90 bin liradır ama ortadaki masasına baktım, o da 46 bin lira. Ben de ne oluyor falan böyle şok oldum. Çünkü hepsinin toplamı 125-130 bin falan yapıyor, anladınız mı? Ya bana pahalı geldi açıkçası. Sadece ortadaki masayla beraber 90 bin sandım ama ikisi ayrı ayrı fiyatları varmış ve toplamda 125 bin yapıyormuş. Normalde fiyatına da bakmam dediğim gibi böyle şeylerle şu an alakam olmadığı için. Daha gencim o yüzden. <laughs> Hem de okuyorum. Ama öyle bir bakma gafletinde bulundum ve baktım öyle işte. <laughs> Bunu da söylemiş olayım. Linkimi içtim arkadaşlar bu arada. Bitti. Linkimi bitirdim.
Çocukluğumu hatırlatıyor bana, güzeldi. Bir de ice'im var. Ben çok içiyorum içecek olarak. Ben çok yani içmeyi çok seviyorum içecek falan. Ay, kahve çok içmiyorum bu sıralar. Kahveyi bıraktım çünkü kafein de bir ben de bir anksiyete yapıyormuş gibi fazla kafein ama sanki böyle bir hissettiğim için bıraktım. Şimdi öyle işte arkadaşlar. Bu şekilde. Ben şimdi biraz dinleneceğim. 3 saatim falan var. Dinleneceğim. Temizlikçiler gelecekmiş. Normalde saat 7.30'da uçağım. Ben dedim ki işte erken çıkabilir, 4'te falan çıkabilir miyim? Dedi 12'de çıkış dedi. Ben de şey dedim işte ama dedim internette ben uygulamadan ayırttım, rezervasyon yaptırdım uygulamadan. Orada 2 diye yazıyordu, en geç diye söyledim. O da olabilir tamam dedi, 2 dedi. Dediler işte. 2'de çıkış yapacağım işte o şekilde. 2'de çıkacağım arkadaşlar. Bu dediğim gibi öğle yemeğini falan çiğ köfte falan alacağım. Oradan çıkacağım. Belki video çekerim. Ya buraya da eklerim belki. Şimdi ben ama bitireyim yine de videoyu. Çekici çekip çekmeyeceğim belli değil. <laughs> Çekersem eklerim sana. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.